Selam arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir D B D videosundayız. Bu bölümde Lisa ile oynayacağız. Oyuna geçmeden önce size hemen avantajlarımı gösteriyorum ve oyuna geçiyoruz. Bu sefer her fırsat penceresi ve her şey mübah kombini yaptım arkadaşlar. Bunlar ne oluyor biliyor musunuz? Fırsat penceresini hatırlıyorsunuz. Bunları, bunu çok sık kullanmadığımız ama özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar için gerçekten muazzam, efsane bir avantaj ve zayıf olduğunuz harita için e, kullanacağınız gerçekten güzel bir avantaj. Bu kişinin hare okuma becerisini arttırıyor. yirmi metre yakındaki paletlerin, yıkılabilir duvarların ve atlama noktalarının haresini sarı bir şekilde görüyorsunuz. Tabii ki oradan atladığınızda veya paleti düşürdüğünüzde yirmi saniye bekleme süresine e, giriyor. Yani ard arda sürekli çalışmıyor. Yoksa çok güçlü olurdu. En azından böyle e, haritalarda değişiklik olunca ya da e, yeni alışık olmadığınız bir haritaya geldiğinde gerçekten muazzam işe yarayan, kullanması da gerçekten hoş bir avantaj. Fırsat penceresi aldım. İkinci avantajımız da her şey mübah. Her şeyi göreceğimiz için paletleri, yıkılabilir duvarları ve pencereleri. Bu da arkadaşlar düşmüş bir paleti kaldırıyoruz. E tuşuna basılı tutuyorsunuz. dört saniye boyunca basılı tuttuğunuzda arkadaşlar direkt e, paleti kaldırıyor. Tabii altmış saniye bir bekleme süresi var. Biraz uzun bir süre ama e, güzel oluyor. Bazen çok güçlü bir palet düşüyor ve katil onu kırmadan geçiyor. Direkt bir şekilde kaldırıyorsunuz. Tabii ki fırsat penceresi olduğu için diğer arkadaşlarımız da kovalamacaya girerlerse e, düşmüş bir palet olursa bakacağım, hemen düşmüş paleti direkt geri kaldıracağım. Bu ikisi gerçekten çok güzel gidiyor. Bizi tüketen bir avantaj almak zorundaydım. Win torbası biliyorsunuz. Diğer avantajı alır, alsaydım eğer bu avantaja haksızlık yapmış olurduk arkadaşlar. Win torbası yaralı olduğumuzda etkinleşiyor. Sizi bir hamle ileri atıyor yetenek tuşuna bastığınızda ve bu sayede hasar almıyorsunuz. Katillerin yüzde doksan dokuzunu counterlayan efsane bir avantaj. Diğer avantajımız da anti tünel avantajı. Eğer kancadan kurtulduktan sonra arkadaşlar altmış saniye içinde katil tekrar bizi yere düşürüp almaya, sırtını alıp asmaya kalkarsa direkt bıçağı takıyoruz katile. beş saniye bir sersemletiyoruz katile ve bu böylelikle kurtuluyoruz elinden. Özellikle oyun sonu gerçekten muazzam işe yarıyor. E, oyun sonu hayatta tutunmanızı sağlıyor. Oyun her evresinde çalışıyor. Oyunun ortasında çalışsa yine katil sizi tünellediği için sizde ciddi bir vakit kaybı e, yapabilirseniz eğer takım, hani siz ölüyorsunuz bazen ama en azından takımınız kazanıyor. Gerçekten her rankta olması gereken efsane bir avantaj. Burada önemli olan odaklanacağımız iki avantaj arkadaşlar. Her şey mübah ve fırsat penceresi. Bu şekilde. Bir de elimize etkinlik medkitini aldık. Direkt şöyle hazır diyelim ve hemen oyunumuza geçelim. Ve ilköğretim okulundayız arkadaşlar. Güzel bir harita geldi. Tamam. Bu haritada avantajımız bayağı iş yapabilir. Yalnız kırılabilir duvarların yerini göstermesi de bayağı hoş oluyor. Güzel oluyor. Aha. Allah. Allah kahretmesin. Oğlum adam buraya gelmiş ya lan. Eyvah eyvah eyvah. Kaldık burada. Burada kaldık arkadaşlar. Ay Allah kahretmesin ya. Çok kötü kaldık biliyor musun? Çok kötü kaldık arkadaşlar. Tam böyle öyle bir kritik zamanda yakaladı ki beni köpke.
Öyle bir kritik zamanda yakaladı ki beni köpke. Onu kıracak. Tam iyi mi, <laughs> iyi mi diye filtreyi açıyordum ya. Ha, öyle bir şey olabilir mi? Çok unlucky zamanda yakaladı bizi. Tam iyi mi diye filtreyi açarken yakaladı köpke bizi. Oo, başkasının bir dakika lan. Aa, birisi bağırıyor aga birisi. Dur bakalım neler olacak. Hop. Hmm. Buraya boost alamadı. Buraya boost alamadı. Bakalım neler olacak. Hmm. Onu kırmak zorunda ya. Onu kırmazsa işi gerçekten zor şu an. Onu kırmak zorunda şu an. Oraya geldi. Tek yememiz de... Oğlum ben sağlıklıyım. Heh, git şöyle. Şu paleti kaldıralım. İki avantajlarımız çalışsın. Güzel oldu. Hemen kardeşim. Paleti sıfırlıyorum. Tamam mı? Ardından kend... Oh, o da bitti. Ardından kendimi sıfırlıyorum arkadaşlar. Paleti sıfırladık. Çok güçlü bir palet çünkü. Şu an var istediğim şey saatler sonra oldu gerçekten ya. İşte istediğim şey buydu. Güçlü bir paleti düşürüp ardından silmek abi, resetlemek. Kendimi eleştiriyorum ama her türlü tek yiyeceğim gelirse. Bir jeneratör de bitiyor aşağıda bir yerde. Bakalım neler olacak. Güzel, o da bitti. Harika, bölgeye musallatı da çalışmadı abi. Mükemmel oldu şu an. Ve ah be, şansı görüyor musun? Bak son saniyede yakaladı köpke. Son saniyede yakaladı, direkt düşürdü adamı. Buradan ses geliyor abi. Eyvah, burada buradaymış aga. Adam buradaymış agalar. Eleman buradaymış arkadaşlar. Bu sefer vurur, bu sefer vurur. Kötü oynadık, orada kötü oynadık. Aa, ne var bende, kıvrak mı var? Dedim bir an. Bir an kıvrak mı var dedim yoksa. Güzel, orayı kırdı. Hop, geçtim. Oo, vuramadı. Hmm, buraya gelmesi lazım. Burayı terk etmek istemiyorum arkadaşlar ya. Burayı terk etmeyeceğim. Şöyle geçeceğim abi. Bakalım. Yine mi gelmiyorsun? Bu sefer kendimi iyileştiremeyeceğim çünkü şey yok. Ee, ba- bandajım bitti yani. Medkit'im bitti şu an. Birisinin bana dokunması lazım. Bir gen daha bitti. Harika. Bir gen kaldı sadece arkadaşlar. Peki bir de birisi bana dokunması. Abi ben jeneratör bulana kadar adamlar bütün oyunu bitirdiler ha. Jeneratör bulamadım yani. Bu arada şüpheleniyorum, bu adamda Efsun ecelden kaçışı yok da olabilir. Dolayısıyla totemleri kırmamız gerekiyor, biliyor musunuz? Kanka beni iyileştirsene hemen. Paletlerin gücüne baksanıza, daha hepsi duruyor ya. Bunlar da var ya, ne döneriz biliyor musunuz? Acayip döneriz buralarda sabaha kadar. Sanki hissediyorum ki böyle Noed patlatacak bizi ya. Bizi Noed patlatacak gibi his var içimde arkadaşlar. Aa. Bakalım ona dönmezse, bir dakika, ona dönmedi ama. Ha tamam, Noed olsa bu bana dönerdi arkadaşlar. Çabuk çabuk, blok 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 blok. Nereden geliyor? Çabuk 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 kaç. Abi çabuk. Çabuk çabuk kaç kaç.
Allah. Kaçamadık, kaçamadık, kaçamadık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Resetlememiz lazım durumu. Gelin arkadaşlar gel. Dur dur hemen iyileştireyim seni, hemen iyileştireyim. Dur dur hemen iyileştireyim seni. Allah. Gel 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 arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel. Arkadaşlar bu ölüm çanları bizim için mi çalıyor yoksa? Aa buradaki kapıyı da açmışlar. Vay köpkeler vay. Eyvah düştü bir tanesi. İnşallah kapıda düşmüştür. Şşt, beni kurtar, beni kurtar. Abi çok kötü düştü be. Onu ama ben çağırdım, gel dedim, geri dedim. Orada dedim iyileştiririm seni dedim. Aha buraya doğru geliyor galiba. Flash save e, yapacak mı diye baktı da o da olmadı. Birisi kaçtı abi. Gel kurtarmamız lazım. Sayılı günüm yok. İnşallah kurtulurlar ya. Kurtarabiliriz yani. Kapıdan uzağa asarsa Wiggle... Ah kapıdan uzağa da asmadı. Kanka seni kurtarman lazım onu. Sayılı gün vardır inşallah sende. Yapıştır abi yapıştır. Attım hadi bloğu, attım hadi bloğu. Tamam, koşun koşun çocuklar, koşun koşun koşun. Koşun haydi çocuklar koşun. Koşun çocuklar koşun. Aha bombayı da attı. The thing goes. Torbasını attı. Ya katili resmen dövdük ya. Gerçekten tokat manyağı yaptık katili. Bir de giderken bomba attı serseri. Güzel çektik ya, güzel çektik. Kancıdan daha uzağa götürmesi lazımdı arkadaşlar bu arada. G G Noet almamış değil mi? Evet Noet almamış. Ve Ayazyer çiftliğindeyiz arkadaşlar. Burası da gayet avantajımızı kullanmak için müsait bir bölge. Bakalım neler olacak. Katil umarım kırmaz paleti de. Yani biraz kırsın sonra yine beni bıraksın abi kovalamayı. Ondan sonra ben kaldırayım kırmadığı paletleri. Şöyle bakalım etrafa bir. Totem kırıyor, tamam. Temiz gibi. Oo, hemşire geldi. Frah moment öyle bir andır ki bu void'i yaparsın ve hemşire gelir anında. Burada buraya geliyor ya. Abi nasıl vurdu? Ama vurur ya. Vurur. Uzun bir link attı ya, vurur. Vurur abi. Yok artık. Kum torbasını atmayacaktım bu arada, hata yaptım. Kum torbasını atmayacaktım. Çok erken attım kum torbasını. Beni biraz burada yakalaması zor gibi. Oo geliyor geliyor buraya geliyor hala. Şey lehimcisi yandı, lehimcisi. Beni bıraktı sandım da. Hayır bırakmadı. Lehimci yandı sadece. Hmm. Bakalım nereden atacak bir linki. Dikkat etmemiz lazım. Kendimi iyileştirmeye devam edeyim ben. Tamam güzel, bir tanesi bitti. Oo, çok kötü köşeye sıkıştı be. Peki oradan bana bir link atıp beni vurması yok mu? Allah seni kahretmesin. Oo, de, tahmin ettim ama böyle bir şey yapacağını. Dur bakalım neler olacak. Bana gelecek galiba. Oo nasıl kaçırdı onu? Sen şaka yapıyorsun. Nasıl kaçırdı abi onu? Hop. Onu da kaçırır. Var ya bir kendime bir şöyle bir şey yapsam çok tatlı olacak biliyor musun ya?
Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Devam, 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 devam. Daha henüz kimse asılmadı abi. Kazanabiliriz. Hemen kendimi iyileştiriyorum. Tamam güzel. İyileştirdim kendimi. Yine lehimcisi yandı galiba. Çünkü o tarafa doğru gittiği için yine lehimci yandı sanırım. Hadi be, düşürdü onu. Onu düşürmesi biraz kötü oldu. Flash save mi geldi? Vallahi flash save geldi abi. Flash save de geldi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, neler oluyor böyle? Neler oluyor böyle? Buraya geldi. Hop güzeldi. Bir anda buraya döndü köpke ha. Buraya gelir mi? Ona vuracak ama biraz sıkıntılı, bakalım nasıl neler yapacak. Bir tanesi daha bitti. Bizim adamlar kendilerini zaten toparladılar. Bir tanesi sadece yaralı. Buraya doğru geliyor bu arada. Kafası karıştı abi. Şimdi buraya gelecek. Buraya geldi. Tamam gelsin, sorun yok. O yaralı olanı bıraksın da. Buraya gelsin, problem yok. Ama buraya ge- Aa, geliyor. Seni Allah kahretmesin. Bir kısa bir link atıyor, bir uzun bir link atıyor abi. Kafası karıştı şu an. Yandı yine lehimcisi ama toparlayamadı adam ya. Hiç kimse yasamadı ha. Şunu tekrar şöyle yapalım. Hmm, buraya gelebilir abi. Oo. Son anda, son anda. Kaçalım bakalım. Ne yapacak, onu tekme attı. Buraya gelecek mi? Buraya gelmeyecek. Jeneratörleri kontrol etmiyor, çalışıyor ama çok zor yani şu an. Jenleri devreye atarak kontrol etmesi bir hayli zor şu an. Bakalım neler olacak. Oo, çok iyiydi lan. Bak bunu beklemiyordum ha. Fake attı resmen bana şu an. Abi göremiyor ki adam, ikinci bir link atacağı yeri göremiyor şu an. Hop. Yine yetişemeyecek. Yine yetişemez. İkinci bir link atacağı yeri göremiyor adam çünkü şu an. Sorun yani. Güzel, bu da bitti. Hmm. Oo, kum torbası. Eyvah eyvah. Kum torbası da var. Yine counterlandı abi. Şöyle şöyle yapalım. Tekrar bandajlayalım kendimizi şöyle, güzel. Bunun totemleri arkadaşlar oyun sonu patlayabilir. Ee, Efsun ecelden kaçış yoka dönüşebilir. Dolayısıyla ben bunun totemlerinin hepsini yıkmam gerekiyor. Aha o da bitti. Ee, bakalım şimdi totem var mı yok mu göreceğiz. Oo, kapıyı açtı, bir dakika. Katil açtı kapıyı. Kapıyı katil açtığına göre Noed artı Bloodworth mu diyorsun? Hemen hemen halletmemiz lazım bunun totemini. Kesin var ya. Well diyor Cici. Neyse adamdan arkadaşlar Fener'i de dızladık. Ee, ne almış bakalım. Hırıltı güzel, ecel korkusu güzel, Gares kötü, lehimci kötü. Yani bunun yerine Zor bu zaten bu build'le kazanması da. Haritada adamı çok kötü geldiği için direkt yamuldu. Neyse artı birimizi aldık yine arkadaşlar. No English yazan adam no English <laughs> yazıyor abi o da. Soruyu bile doğru so- soramıyor. Bu arada bu arda arda gelen üçüncü hemşireydi. En azından bir seferlik Umarcı'da güzel. Yani her şey mübah ve fırsat penceresini güzel çalıştırdık arkadaşlar. Devam edeceğiz kurban olarak. E, kurban da yorumlarda yazıyorsunuz, istiyorsunuz. Kurban olarak videolara devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Bir saniyenizi ayakta video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.